Sultan Alaaddin Muhammed Çin'i fetheden Türk olarak tarihe geçmek istiyordu. Böyle bir düşüncesi vardı. Peki Harezmşahları çok tanımayan seyircilerimiz için şöyle bir iki cümle kurmam herhalde yerinde olacaktır. Harezmşahlar Asya'da Selçukluların mirasçısı konumundaydılar. Hatta son Selçuklu Sultanı'nın sancağını taşıyorlardı. Güçlülerdi, zenginlerdi. Orduları çeşitli ve kuvvetliydi. Hatta zaman zaman fil kullanıyorlardı bir Gazneli mirası olarak.
Hı hı.
Harezmşah Sultanı Alaaddin Muhammed ise çok fazla savaş kazanmış ve bunun mağrurluğunu üzerinde taşıyan bir adam olarak Çin'i fethetmek istiyordu. Adamlarını gönderdiğinde Moğol isimli bir kavmin ortaya çıktığını ve Çin'i ele geçirdiğini öğrendi. Bahattin Razi önderliğinde oraya gönderilen kervan Çin hakkında şunları anlatıyordu. İlerledik, yaz ayındaydık ve beyaz bir tepe gördük, karla dolu bir tepe gördük. Yaz ayında karla dolu bir tepe nasıl olabilirdi diye düşündük. İlerlediğimizde insan kemiklerinden oluşan bir tepe gördük. Sonra başka bir şehre gittik. Tamgaç kapısına gittik.
Bu beyaz gördükleri kar kemik yani, öyle mi?
Evet evet, kemikten tepeler görüyorlar.
Kar olarak tanımladıkları.
Uzaktan baktıklarında diyorlar ki karlı bir tepe akıllarına gelmez.
Sanki karlı bir tepe gibi yaklaşınca kemik tabii.
Akıllarına gelmiyor. Endişeye düşüyorlar. Ondan sonra biraz daha ilerliyorlar. Mesela Tamgaç kapısına ilerliyorlar vesaire. Farklı şehirleri gördüklerinde şehirlerin önlerinde biriken insan cesetleri, insan kemikleri, bunları görüyorlar. Ve olayları öğrenip gelip Muhammed Harzemşah'a anlatıyorlar. Ve daha sonra Cengiz Han'la Muhammed Harzemşah arasında gelişen ilişkiler var. Ben aradaki kısımları atlayayım çok uzatmamak adına.
Hı hı.
Cengiz Han şöyle diyor. Ben Çin'in mallarını senin ülkene göndereyim. Doğu'nun mallarını senin ülkene göndereyim. Sen Batı'nın mallarını bizlere gönder.
Benim ülkemde.
Ve tüccarlarına tam koruma sağlıyorum. Büyük bir ticaret ağı kuralım ve zenginleşelim. Muhammed Harzemşah ise, daha doğrusu Muhammed Harzemşah'ın bir valisi olan İnalcık Hayır Han'sa Cengiz Han'ın gönderdiği ilk kervanı Otrar şehrinde öldürdü.
beş yüz kişi.
Evet, dört yüz beş yüz o minvalde bir sayıları var.
dört yüz ya da beş yüz, evet.
dört yüz beş yüz kişilik bir kervanı.
Casusluk yapıyorlar diye öldürüyor ama değil mi?
Hocam kaynaklar şöyle bilgiler veriyor. Bir kısmı diyor ki İnalcık Hayır Han bu kervanın mallarına el koymak, biraz daha zenginleşmek amacıyla onları öldürdü. Bazıları diyor ki ajanlıklarından şüphelendi öldürdü.
Bu cesareti nereden buluyor kendisinde?
Sultanın akrabası olmasından buluyor olabilir belki.
Annesinin sanki değil mi?
Evet, o taraftan Han ünvanı taşıyan Harzem komutanlarında sultanla bir akrabalık mevcut.
Hı hı. Tabii.
İnalcık Hayır Han'da da onun gücü var ve yine İnalcık Hayır Han'ın aynı kabileden olmaları dolayısıyla kaynağın diliyle söylüyorum, Sultan Muhammed'in rahatlıkla hesap soramadığı da bir adam aslında.
İşte annesinden kaynak.
Siyasi dengelerden kaynaklı, evet.
Evet.
Otrar Faciası diye tarihe geçen bu olay. Moğol kervanı öldürülüyor ve o gün sadece hamamda yıkanmak için kervandan ayrılmış olan bir Moğol sağ kalarak geri geliyor ve Cengiz Han'a durumu anlatıyor. Cengiz Han, Muhammed Harzemşah'a elçiler gönderip neden adamlarını öldürttüğünü sorduğunda Muhammed Harzemşah bu elçileri de öldürüyor. Ve bu artık Cengiz Han'ın Sinirinin zirve noktaya vardığı yer oluyor. Burhan Haldun Dağı'na çıkıyor hocam. Kendisi için çok önemlidir. Gençlik yılları da o dağın etrafında geçmişti zaten. Burhan Haldun Dağı'na çıkar Cengiz Han. Üç gün kendisiyle baş başa kalır ve kendi dini gereğince kendi tanrısına yalvarır, dua eder. Başını taşlara vurur ve aşağı indiğinde halkının karşısına yüzü kanlı bir şekilde çıkar ki bu da belli bir yerde psikolojik savaştır aslında.
Tabii.
Yüzü kanlı bir şekilde çıkar ve bütün Moğolları bir intikam yemini ettirmek suretiyle de, yani böyle de tasvir edebilirim.
Etti.
Bütün Moğolları adeta bir intikam yemini ettirmek suretiyle arkasında toplar ve Harezmşahlardan intikam almak üzere yüz bin kişilik veya yüz elli bin kişilik bir orduyla harekete geçer. Artık yola çıkan her Moğol savaşçılık potansiyelini bu savaş meydanında ispatlamak ve uluslarına yapılan hakaretin intikamını almak için bu savaşta yer alacaktır. Oraya gittiklerinde kuşatılan ilk yer Otrar olur. Kaynakların ifadesiyle o günlerde kesinlikle ve kervanı öldüren Otrar hükümdarı İnalcık Hayırhan tırnaklarını ısırarak, parmaklarını ısırarak Moğol ordusunu izlemektedir.
Dümdüz etmiş Otrar'ı.
Cengiz Han ve adamları şehri ele geçirdiklerinde İnalcık Hayırhan'ın Moğol ulusuna yaptığı bütün kötülüklerden dolayı, Moğolları öldürmesinden dolayı gözlerine ve kulaklarına eritilmiş gümüş akıtarak onu öldürürler. Bu aslında bir kişi üzerinden bir millete, bir devlete yapılan bir psikolojik savaştır. Siz Otrar gibi güçlü bir şehrin hükümdarını ele geçiriyorsunuz. Oranın en eğitimli, en iyi korunan, en zengin adamını ele geçiriyorsunuz ve onu böylelikle öldürüyorsunuz.
Otrar'ı Farab derler. Farabi'nin memleketi derler. Yani İslam dünyasında ilmin ve kültürün geldiği noktayı düşündüğümüzde e, muazzam bir kültür ve medeniyet merkezi aslında burası. Ve Cengiz Han'ın ilk böyle e, ortadan kaldırdığı, yok ettiği ve İslam dünyasına da hani Moğol istilası işte bin iki yüz on sekiz sonlarında başlıyor ya, e, İslam dünyasının aleyhine geç, gelişen Haçlı seferlerinden sonra belki de Müslüman dünyanın karşılaştığı ikinci büyük travmaya neden olan e, bir sürecin başlangıcını da e, oluşturuyor burası.
Evet. Evet.
Bu açıdan önemli. E, bu anlattığın e, Otrar meselesi önemli. Şu gümüşü deyince sen benim aklıma belki yine bahsedersin ama şu geldi. Taktik değişmiyor. Yani gözlerine ve kulaklarına hani sen bunu para için yapıyorsan e, bakalım bu paranın sana bir faydası olur mu?
Evet.
Ermeni kaynaklarından birisi, yanılmıyorsam Aknerli Grigor olması lazım. Hülagu Han'la halifenin ilişkisinde de böyle bir şey anlatır. Yani e, Hülagu Han Abbasi halifesine haber gönderiyor ve diyor ki e, bana şu kadar vergi öde. E, bunu reddediyor tabii doğal olarak. E, şehre girdiği zaman, Bağdat'ı istila ettiği zaman Hülagü e, halifeyi aç bıraktırıyor biliyorsun. Bu taktiklerden birisi.
Evet.
üç dört gün aç bıraktırıyor. Sonra da e, Huzuruna getirtiyor. Aç mısın diye soruyor. Diyor ki sen deli misin? Tabii ki açım, yani günlerdir yemek yemiyorum. E, o zaman diyor bunun önüne bir kase dolusu altın getir. E, halife diyor ki buna, sen diyor deli misin? Altınla karın doyar mı? E, diyor sen bu altın için halkını bunca e, tehlikeye atmadın mı? Felakete sürüklemedin mi? Madem diyor bu altın senin için bu kadar hayati önem taşıyor, o zaman ye de hayatını e, bununla idame ettir diye, dediği söylenir. Sen anlatınca aklıma bu bir benzeri geldi yani.
Ve bu çok da saygı uyandıran, saygı duyduğumuz bir bozkır hükümdarı davranışıdır aslında. Dünyevi bazı şeylerden vazgeçip adamlarıyla bunları paylaşabilmek ki Hülagü'nün hocam orada söylediği sözlerden birisi de dediğiniz gibi, yani tüm bu yaptıklarının yanı sıra şöyle bir şeydi. Madem bu kadar çok altının ve paran vardı, neden askerlerinle paylaşmadın? Paylaşsaydın seninle birlikte savaşırlardı. Gerçekten öyle. Ben o bozkır hükümdarlarının bu tavırlarını çok seviyorum.
Moğollar hani büyük toprakları e, istila edip işte e, kaleleri, şehirleri harap edip darmaduman e, ettikleri zaman, e, talan ettikleri zaman e, işte biz bunca medeniyetler yapıyoruz, binalar, yapılar yapıyoruz.
Evet.
Siz bunları harap edip yok ediyorsunuz, zarar veriyorsunuz dediklerinde şunu söyledikleri söylenir. Yani ben buna bir kaynakta rastlamadım ama duydum e, bunu. Hayır, e, biz e, tabiatı aslına döndürüyoruz. O taşlar zaten tabiatta dağınık bir haldeydiler. Siz onları topladınız, getirip bir yapının içerisine yığdınız, büyük binalar yaptınız e, ve doğanın dengesini bozdunuz, tabiatın varlığına e, itiraz ettiniz. Biz de e, bu tabiatı kendi eski özgün haline geri çeviriyoruz aslında diyerek ilginç bir savunma yaptıklarını söylerler. Ama burada benim aklıma şu geliyor, bunu sana sormak da istiyorum. Yani bu örneği doğru kabul edersek, belki sen rastlamışsındır kaynaklardan birinde, ben hatırlamıyorum yani.
Tabii.
Bunu doğru kabul edersek, şimdi Moğollarda inançların yeri ne burada? Yani biraz tabiat kültünün, tabiat inanışlarının çok daha baskın olduğunu söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle söyleyebiliriz. Hatta Moğollarda doğaya duyulan saygıyı şuradan anlıyoruz. Akarsuyu kirletmenin cezası ölümdür. Cengiz Han kanunlarında, yasada.
Biraz evet Cengiz kanunlarından da bahsedelim bu konuştuğumuz çerçevede.
Evet, Cengiz yasasında hocam böyle şeyler vardır. Mesela kurban kesimine yönelik, hayvan kesimine yönelik bazı şeyler vardır ki bu İslamiyet'te biraz terstir. E, Moğolların hayvan kesme şekli daha farklı. Mesela bu kesinlikle uygulanacaktır.
Ee, yine akarsuyu kirletmek çok büyük bir e, ceza, e, çok büyük bir suçtur.
Suç, ceza.
Çok büyük bir cezalandırmayı gerektirir.
Hı hı.
Yine aynı şekilde Moğol bir kişinin köle olması, e, bir Moğol'u köle halinde görüp, esir halinde görüp ona yardım etmemeniz, bu tip şeylerin cezası büyüktür. Arkadaşlara ihanetin, devlete ihanetin cezası kesinlikle büyüktür ki bunlar örneklendiriliyor. E, aklıma aslında gelen çok şey var Moğolların kendi kanunlarıyla ilgili. Yani kendi eşine zarar veren kişinin ölümü, işte evlendiği ırka göre kanunlar var. O kadar çok şey konuşabiliriz ki bunlarla alakalı.
Hayattaki her şeyi bir nizamın içerisine sokmuşlar. Yani e, baksan e, konar göçer, bozkırlı, kaba saba insanlar olarak tanımlarsın.
Kesinlikle.
Bu düşmanlarına karşı acımasızlar, kaba sabalar, çok sertler belki. Ama kendi işlerinde muazzam bir hukukları da söz konusu. Ben şeyi hatırlıyorum mesela, çok tuhafıma e, gitmişti.
Ve
E, tabii Tatar'dan kastı Moğol burada. Simon de Saint-Quentin bin iki yüz kırklı yıllarda e, işte Moğol ülkelerine seyahat ettiği zaman Cengiz'in e, ölümünden e, biraz daha sonra bin iki yüz kırklarda e, geliyor. E, diyor ki e, bu at çalma ile ilgili dünyadaki bütün atlar e, Moğol Tatarlara aittir diyor. Yani e, onların hepsine sahip olabilirler. Fakat diyor, hatta çalabilirler de diyor. Bu seyyahın gözlemi bu. O dönemin belki Karadeniz'in kuzeyindeki Moğolları tanımlamak için, Altınordu sahasındakileri tanımlamak için yapıyor. Ama diyor bir istisna kaydıyla bu at başka bir Tatar'a ait olmamak kaydıyla diyor. <laughs> Yani kendi içlerinde ilginç bir e, tutuculukları da e, söz konusu gibi.
zaten şey de var, çaldığınız bir malın karşılığını ya para e, olarak ödüyorsunuz ya onun dokuz katını veriyorsunuz. Farklı uygulamalar yapılıyor. Çalınan mala göre değişiyor hocam.
Peki bu korku yaratma stratejilerinden bahsedelim.
Ama
Yani söyleyeceklerim bittiyse mesela planlı mı yapıyorlar yoksa bir insan öldürme şehvetleri de var mı bunların?
tabii ki insan öldürme şehveti cümlesi mesela hocam aslında pek çok şeyi özetler nitelikte. Ama bu hatta Tarihi Cihangüşa'da geçen bir cümledir mesela.
Cüveyni'nin kitabında.
Cüveyni'nin kitabında, yani bir Moğol devlet adamı ve tarihçisi olan Cüveyni'nin ifadesidir. Moğolların adam öldürme şehveti. Bazı şehirlerde evet bunu keyiften yaptıkları oluyor. Ama bazı şehirlerde, özellikle çoğu şehirde bu planlı. Öldürmelerin hepsi belli bir plana tabi. Mesela bazı şeyleri değerlendirelim. Neden yenilmez oldular? Hangi taktikleri kullanıyorlardı? Ve nasıl korku yaratıyorlardı? Bu üç soruyu aslında Harzemşah Seferi ile birlikte cevaplandırabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi Otrar'ı ele geçirdi bu insanlar ve Otrar'daki hükümdarı Moğolların ulusal onuruna zarar vermek, Moğolları öldürmek suçundan acı dolu bir ölüme mahkum ettiler. Hocam ilerlediklerinde Moğollara karşı direnenler var, pes edenler var veya dalga geçenler var. Şehirlerin tavırları değişiyor. Gittiklerinde Mesela Cent şehrini ele alalım. Cent şehrine girdiklerinde mesela buradaki insanlar Moğol elçisinin sözleriyle birlikte savaşmayı reddediyorlar. Yani içeriye giren elçiler Cin Timur, Danışment Hacip gibi çok iyi hitabete sahip insanlar var. Bu insanlar şehirleri ikna ederler ve Moğollar asker kaybetmezler. Mesela Cent şehri e, burada elçinin sözleriyle birlikte ele geçirilmiştir. Yine mesela Zarnuk şehri elçinin konuşmalarıyla ele geçmiştir. Hatta Zarnuk şehrinde kimseye zarar vermedikleri gibi buraya Kutlu Şehir adını verdiler. Ama bir Fenaket Kalesi vardır. Fenaket Kalesi'ndeki askerler son adama kadar direneceklerine kendilerine, kendi aralarında yemin ettiler.
Yemin ediyorlar. Hı hı.
Ve burada Moğollara karşı direnip gerçekten de son adama kadar öldüler. Orada sadece köle olarak götürülecek birkaç yüz kişi hariç geri kalan herkes öldürüldü. Ya da oradan ilerlediğimizde gördüğümüz başka bir şehir. Mesela nereye örnek verelim? Buhara'ya örnek verelim. Buhara'ya geldiklerinde Buhara çok büyük bir kültür merkezi. Aynı zamanda devasa bir ordu var. Ve Buhara'ya geldiklerinde orada Hamitpur, Sevinç Han, Keşli Han gibi insanlar var. Sevinç Han gibi insanlar var. Ve bu insanlar oradaki Buhara'yı düşmana karşı korumak yerine düşman ordusunu orada gördüklerinde direkt olarak kaçtılar hocam. Ve Moğollar onları yakalayıp kendi halklarına ihanet ettikleri düşüncesiyle öldürdüler. Ve Buhara'yı ele geçirdikten sonra yapılan şey aslında büyük bir korku yaratma eylemiydi. Bir yandan insanlar öldürülüyordu ve bir yanda şöyle bir şey görülüyordu. İnsanlar öldürülürken Moğollar şehirdeki şarkıcılara şarkı söylettiriyorlardı, müzik yaptırıyorlardı. Yani burada insanlar için e, bu katliamlar, bu kan dökmeler e, Moğol askerleri için gayet normaldi. Savaş şartlarında onları etkilemiyordu. Ve Cengiz Han'ın camiye atla girdiği bir sahne vardır Buhara'da. Cengiz Han camiye atla girer e, ve mihrabın yanında durur. Oğlu Tuluy'sa ülkemizde çok bilinmez ama Tuluy çok destansı, çok büyük bir savaşçı.
Tabii. E, Moğol e, devleti Tuluy'un soyundan devam ediyor.
O da minberin üzerine çıkar. Evet.
Cengiz'in oğullarından. Tuluy kendisi Kağan olmadı ama gizli Kağan gibiydi zaten. Askeri işlerden sorumluydu.
Onun gerçekten de üç oğlu da birbirinden cengaver ve savaşçıydı.
Tabii.
Yani Hülagü mesela Tuluy'un oğluydu.
Hı hı.
Mengü Tuluy'un oğluydu. Arık Böke yine destansı bir savaşçıydı, onun oğluydu. Tuluy'da gerçekten üstün bir savaşçılık vardı.
Kesinlikle.
Tulu ile Cengiz Han camiye atla girdiler ve Cengiz Han orada tarihe geçecek şu sözleri söyledi. Ey insanlar! Bilin ki siz büyük günahlar işlemişsiniz. Eğer büyük günahlar işlememiş olsaydınız Tanrı benim gibi bir azabı size indirmezdi.
İşte tam programın başında söylediğim kelime bu.
Ve programın başındaki yere geldik.
Hı hı.
Cengiz Han bunu söyledikten sonra bunu şöyle yorumlamak gerekiyor hocam. Psikolojik savaş ve korku açısından. Şimdi bugün olduğundan çok daha fazla bir şekilde Orta Çağ'da din insanların hayatında etkin. İnsanlar aynı dinden oldukları için birine karşı sevgi duyabilirler ya da koruma içgüdüsüne sahip olabilirler. Yine insanlar ayrı dinlerden oldukları için birbirlerinden nefret edebilirler. Din çok önemlidir.
Burada Cengiz Han'ın sözleri aslında insanları dini yönünden vurmaktı. Yani karşılarında duranlar Tanrı'nın cezalandırıcısı olan savaşçılardı. Dolayısıyla halk psikolojik olarak çökmüştü artık. Ve buna öğrenilmiş çaresizlik de denir aslında bazı yerlerde. Yani öğrenilmiş çaresizlik sizin bir şeyi yapmak, bir sorunu ortadan kaldırmak kudretiniz varken bu gücü kendinizde bulamama durumunuzdur. Ve gerçekten orada yaşanan odur. İnsanlar sorgusuz ve sualsiz bir şekilde Cengiz Han'ı dinledikten sonra ve Cengiz Han'ın dediği şu cümleden sonra: yeryüzündekiler hakkında konuşmanıza gerek yok. Bana yerin altında sakladıklarınızı gösterin. Yani bana ne kadar malınız mülkünüz varsa verin demiştir. Ve insanlar Moğollara ne kadar malları mülkleri varsa verdiler.
Vermek zorunda kaldılar.
Ve hayatta kalanlar esir alındı, bir kısmı öldürüldü ve Buhara gerçekten o saldırı esnasında mahvedildi.
Herhalde şey, yani Buhara ve Gürgenç e, Moğol e, istilası dediğimiz İslam dünyasındaki, bu tabii sonra Bağdat'ı ekleyeceğiz buna, üç sembol şehirden birisi. Ve e, sanki bu şehrin, bu üç şehrin bu kadar büyük şekilde tahrip edilmesi Moğolların e, her gittikleri şehirde aynı yöntemi izledikleri havası, izlenimi uyandırıyor dünyada. Aslında böyle değil. Yani tam da biraz bunu da açmanı istiyorum senden.
Tabii ki
Çünkü Moğollar e, tamam e, ciddi büyük savaşçılar, büyük katliamlar yapıyorlar. Hatta insanlık tarihinin en büyük katili olarak tanımlarlar Cengiz Han'ı e, bazı modern araştırmacılar diyelim. Bir buçuk milyon insan öldürdüğünü söylerler. E, bu tabii ki mümkün değil.
abartılmış olsa gerektir.
Yani o dönemin dünyasında herhalde toplasanız bu kadar insan yoktur ama e, bu biraz da e, kesretten kinaye derler ya eskiler.
Hatta hocam tam o noktaya bir parantez açmak istiyorum.
Bunu yapmaya getiriyorlar.
Bunu Harezmşah kaynaklarından birisi söyler. Nesevi'nin eserinde yazar bu. Der ki buradaki din adamlarından Seyyid İzzettin Nasabe, Cengiz Han'ın ordularının öldürdüğü insanları saymıştır ve sadece Horasan'da, Horasan'daki insanları saymıştır. İşte bir buçuk milyon insan cesedi saymıştır derler ki bu da bu sayının biraz abartılmış olduğunu gösteriyor.
E tabii yani bu rakam, ama şunu demek istiyorum ben. Bu bir taktikti. E, yani bir şehri e, gökte uçan Cengiz'in deyimiyle arılarına varıncaya kadar, kuşlarına varıncaya kadar, bebeklerine, çocuklarına, kadınlarına varıncaya kadar yok ediyorsunuz.
Evet.
Ve diğer bütün şehirler bu aynı olay başlarına gelmesin diye teslim olmak zorunda kalıyorlar.
Ve teslim oluyorlar. Aslında orada hocam mesela ele geçirilen bazı şehirler var. Bu Rus şehirlerinde de oldu, işte Bağdat'ı ele geçirdiklerinde de oldu. Büyük bir şehri ele geçirdiklerinde etrafındaki şehirler direkt pes ediyor. Örneğin E, Tus şehrini ele geçirdiklerinde burada yapılan katliam ve gösterilen şiddetten dolayı Tus'un etrafındaki şehirler direkt Moğollara teslim olmuştur.
Anahtarlarını getirip teslim ediyorlar.
Bağdat düşünce o güne kadar direniş gösteren İran, Suriye'nin hükümdarları.
Hatta enteresan, o buna dair örneklerim varsa söylemeni rica ediyorum. Mesela en ilginç teslim olma şekilleri söyle.
Tabii ki.
Mesela en yaygın Orta Çağ'da teslim olma şekillerinden birisi e, beyaz bir kefen ve üzerinde bir kılıçla gelmektir.
Evet.
Silahsız bir şekilde e, yani kılıcı alıp beni öldürebilirsiniz ve ben kefenimle geldim. Her şeyimle size teslimim mesajı. Bu tarz sembolik e, uygulamalar var mı aklında olan?
Evet. Hocam sembolik, aslında Selçuklu tarihinde gördüğümüz böyle sembolik şeyleri çok görmedim ben Moğollara karşı. Yani kimsenin işte e, kılıç ve kefen ya da tuz ve ekmek, o da kullanılırdı bilirsiniz.
O da Türklerde daha çok kullanılır.
Evet, hatta bazen gönderirler.
Hatır hatırı ifade eder. Hı hı.
Yani işte ekmeğini yediğin yere bak, ihanet etme, yanlış yapma gibi.
Hı hı.
Yani böyle sembolik şeyler aslında çok yoktu. Ama sadece Selçuklu Sultan'ın gönderdiği bir hediye vardı, bir ayakkabı. O benim için çok üzücüdür.
Ne anlama gelir bu?
Türk tarihi açısından çok üzücü bir sahnedir bu. Ee, zamanın Selçuklu Sultanı İzzettin Keykavus Moğollara karşı direniş gösteren bir adamdı. Zaten Anadolu'da Karamanoğulları, İzzettin Keykavus ve Ağaçeriler.
Bizim ikinci İzzettin Keykavus'u diyorsun.
Evet, Moğollara karşı direniş gösteren insanlardı.
Hı hı.
Yine Ahiler des- şey yapıyordu, direniş gösteriyordu. Bunun, bu adamların direnişi artık Hülagü'nün bir fırtına gibi Orta Doğu'dan geçmesiyle birlikte artık son buldu. İnsanlar karşı koyamayacaklarını anladılar ve İzzettin Keykavus'un gönderdiği bir hediye vardı. Bu hediye altına kendi resminin işlenmiş olduğu bir ayakkabıydı.
Müthiş.
Ve şöyle diyordu, e, mübarek ayağınızla bu, bu suratıma, yani şöyle diyordu, mübarek ayağınızla suratıma bastıkça beni onurlandıracaksınız.
Benim suratıma basın diyor.
Yani böyle bir cümle yazıyordu ve Reşidüddin Fazlullah şöyle der, Hülagü bile onun haline acımıştı. Kaldı ki İzzettin Keykavus gerçekten çok direnmişti. Kendi kardeşine bile kılıç çekmişti. Hatta mağlup etti ne kadar Sultan Han'ın da yenilse de.
Tabii tabii. Kaçtı. Kaçma ve Kırım'da öldü, öldü biliyoruz. Yani tam film sahnesi gibi bir hayatı vardır onun.
Evet evet. Artık bir yerden sonra direnecek gücü kalmadı onun.
Ee,
Yani işte Bizans'ı oradan dediğiniz gibi Kırım'a doğru uzanan bir hayat hikayesi.
hı hı.
Sonra onun soyundan gelen birisi tabii direniş göstermeyi denedi ama yine çok güçlü olamadı.
Bir de çok feci bir şekilde öldürüyorlar. Ee, mesela ilginç örneklerden birisi şu. Bu Moğol valilerinden birisi işte. Bu e, Anadolu tarihini çalışanlar onu bilirler. E, Temurtaş Noyan.
Timurtaş'la.
Temurtaş Noyan'a e, kafa tutan tek bir Anadolu beyi vardı ciddi anlamda. Eşrefoğlu Süleyman Bey.
Evet.
E, Süleyman Bey o Moğol, bütün Anadolu beylerini kendi baskısı altına aldığı zaman Temurtaş ona kafa tuttu, meydan okudu. Ama bunun bedelini öyle kötü ödetti ki Demirtaş ona.
Gitti Beyşehir'e, e, onu yendi, e, tutsak aldı. E, Beyşehir Gölü'ne götürdü gemiyle ve neredeyse bütün uzuvlarını kesip elini kolunu bağlayıp göle attı. Ve diğer bütün beylere aslında psikolojik bir gönderme. Yani Moğolların mantığı çok karmaşık değil aslına bakarsanız. Çok kötü bir örnek oluşturuyorlar ve üstü kapalı psikolojik bir tehdit. Yani bize karşı koyduğunuz zaman, bize kafa tuttuğunuz zaman başınıza gelecek olan bunun birebir aynısıdır diye. Şimdi bugünkü mafya filmlerinde, mafya dizilerinde de benzerini görürsünüz ya.
Kesinlikle.
Yani bir tanesini seçerler. Hem de böyle iri yarı palazlanmış güçlü bir karakterdir o. Onu öylesine perişan ederler ki değişik hakaret yöntemleriyle, ne bileyim etek giydirmek gibi, hizmet ettirmek, sakilik yapmak, bu tarihte de var. Ee, benzer örnekleri. Ve buradan hareketle bütün bu yolun yolcusu olan herkese çok sert bir mesaj da vermiş oluyorsun. Ee, kafa tuttuğun zaman sonuç bu. Gerçi e, Demirtaş'a bedelini ödetmişler. Başka bir şekilde Mısır'da ödetiyorlar e, e, ona.
Evet. O da çok genç yaşta ölümle yüzleşti.
E tabi. E, o da öldürmeseymiş Eşrefoğlu'nu. Sen biraz dediğim Moğolcusun gibi geliyor <laughs> bana.
<chuckles> Yok hocam, ben aslında adil yaklaşıyorum. Ben hükümdarın iyiliğine göre değerlendiriyorum ya da halkını düşünmesine göre. Mesela bir Alaaddin Keykubat'ı çok severim. Onun tarafındayımdır biraz daha.
<laughs> Eyvallah. Bizim tabii tarihimizde sevdiğimiz bazı hükümdarlar var. Dediğim gibi Sultan Alparslan böyledir, Sultan Keykubat böyledir, Fatih böyledir. Yani herkesin zihninde, dünyasında ayrı bir yeri vardır. İşte Sultan Abdülhamit böyledir, Atatürk böyledir. Yani bizim tarihimizdeki e, büyük liderlerimizin böyle ciddi dönüşümler gerçekleştirmiş, tarihte derin izler bırakmış liderlerimizin zihnimizde ayrı bir e, yerleri hep vardır ve onlara karşı bir muhabbet de e, duyarız.
Evet.
Şimdi e, bu bir yöntem dedik. E, bir de Timur Melik var.
Onu, onu kesinlikle büyük bir keyifle konuşmamız gerekiyor.
E, o kim? E, konuşalım.
Timur Melik hocam Moğol istilasına direnen kocaman bir Türk savaşçısı ve ismi ülkemizde çok bilinmiyor. Bu çok üzücü bir şeydir.
Hiç bilinmiyor hatta.
Yani hiç bilinmiyor demek bile beni üzdü şu anda. Ama Timur Melik'in şöyle bir hikayesi vardır.
Bilinmiyor mu?
Şimdi Moğol ordusu bütün bir Harzemşah ülkesinin üstünden bir fırtına gibi geçiyor. Kaynakların diliyle söyleyecek olursam durdurulamayan bir deniz gibi ya da engellenemez devasa bir fırtına gibi. Bütün Harzemşah topraklarının üstünden geçerken büyük şehirler bir bir düşüyor hocam. O görkemli şehirler. Hatta yine kaynakların ifadesiyle söyleyecek olursam, zamanında başı göğe varan hanlar, ayaklarını bulutlara uzatan hanlar, Moğolların önünde estağfurullah.
Ama bu, bu, bu sözünü kesiyorum ama Ozancığım, bu ayrıca konuşalım. Şu araya gitmemiz gerekiyor.
Ha, aradan sonra Timur Melik.
Aradan sonra Timur Melik'le başlayalım bence. Çünkü hep biz Moğol baskısını konuşuyoruz, Moğol istilasını, Moğol gücünü konuşuyoruz. Ama e, en az onlar kadar e, şey e, Necmettin Kübra dahil olmak üzere bu Moğol istilasına kafa tutan ve bunu gerekirse canıyla ödeyen büyük isimler var. Onları da konuşalım ama kısa bir aradan sonra.